Evet, herkese merhaba. Sevgili Türkiye'liler, biliyorsunuz hepinizin malum olduğu, hepinizin yakından takip ettiği bu narin olayını biz de sizin gibi yüreğimizde, içimizde hissettik. En ağır şekilde hissettik. En acı bir şekilde hissettik. Sonuç zaten hüsran. Sonuç, yani sonuç sonuçların en kötüsü. Sonuç sonuçların en rezili. Tamam mı? Fakat ben bu olayı izlerken, takip ederken arkadaşlar aklıma bir şey gelmişti. Şöyle bir şey geldi. Biliyorsunuz İstanbul'da bir mahallede bundan yaklaşık 1-2 yıl önceydi. Adamın biri İstanbul'un göbeğinde bir dükkan tutuyor. Bu dükkanda su satıyor. Aslında adı su satıyor. O su sattığı dükkanda da çocuklara tecavüz ediyor, taciz ediyor. Oraya bir de yatak yapıyor. Sünger yatak bilmem şu bu. İstanbul'un göbeğinde adam onlarca yüzlerce çocuğa tecavüz ediyor abi. Şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu çocuklardan ne istiyor bu şerefsizler? Bu çocuklardan ne istiyorsunuz kardeşim siz? Bu ne biçim bir ruh halidir ya? Bu nasıl bir ruh halidir kardeşim sen küçük bir çocuğa. Ya bu çocuğa nasıl tecavüz ediyorsun sen ya? Ya nasıl yani ben anlamadım yani. Bu küçük çocuğu nasıl öldürüyorsun? Nasıl bir ruh halidir yani? Kız olsun erkek olsun fark etmez. Sen küçük çocuktan ne istiyorsun? Sen şimdi Narin'i öldürdün, eline geçti. Sen hangi meseleyi çözdün? Hangi meseleyi çözdün kardeşim sen? Sen bana bir söyle ben bir anlayayım ya. O İstanbul'da milletin çocuğuna sen dükkan açmışsın, içeri alıyorsun, tecavüz ediyorsun, taciz ediyorsun. İstanbul'daki olayı anlatıyorum. Ve bunu bir de kaydediyorsun ya. Kaydediyorsun abi. Yani bu böyle olur mu arkadaşlar ya? Bu böyle olur mu yani? Birinin buna dur demesi lazım. Biz her sene, her sene, her sene aynı şeyi izlemek zorunda mıyız? Bugün ya yarın aynı olay çıksa sürpriz olmuyor artık. Eskiden çocuğumuzu bakkala gönderdiğimizde ya da bir markete, alışveriş merkezine ya da evimizin yanındaki markete gönderdiğimizde çocuk bir saat geciktiği zaman, 20 dakika geciktiği zaman aklımıza hiç iyi bir şey gelmiyordu. Şimdi bu zaman aralığı da iyice kısaldı. Şimdi çocuğumuzu markete gönderiyoruz. Eğer çocuk 15 dakika içinde gelmese aklımıza bir ton kötü şey geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle olmaz. Böyle olmaz. Rahmetli babam derdi ki suçun da şerefi olacak. Tamam mı? Şimdi biz insan suç işlem tamam hiç kimse suç işlemez diyemeyiz. Ama şimdi suçu da şeref olacak ya. Bu bir suç değil abi. Bu bir sapıklık ya. Bu bir sapıklık ya. Bu sapıklık yani. Bu belki Lut kavminde de böyle bir şey yoktur ha. Ta o zaman bile böyle bir sapıklık yoktur yani. Düşün ya, bunları sen cehenneme yollasan cehennemin kapısındaki melekler bunları kabul etmez ya. Ya bunları cehennemden daha cehennem bir yere yollamak lazım. Bunları cehennemden daha, daha, daha cehennem bir yere yollamak lazım ya. Cehennemde hani ateş mateş diyorlar ya. O ateş de bunlara az yani. Bu çocuklara tecavüz edip öldürenler acilen idam edilmeli. Çocuklara taciz edenlere de en ağır cezalar verilmeli. Bunları cehennem kabul etmez ya. Cehennemin kabul etmeyeceği adamlar sokaklarda bizim aramızda dolaşıyor ya. Sokaklarda bizim aramızda dolaşıyor. Ne yapmak lazım? Bunun çözümü var arkadaşlar. Bunun çözümü var. Biz her sene veya 3 ayda bir veya senede bir biz bu aynı tiyatroyu, aynı sinemayı, aynı senaryoyu izlemek zorunda değiliz. Biz vatandaşız. Vatandaşız. Ne yapacak devlet biliyor musun? Bunlara mor kimlik uygulaması olacak. Ben bu uygulamayı iddia ediyorum, savunuyorum da. Savunuyorum da. Devlet küçük çocuklara tecavüz ederken yakalanan, tecavüze yeltenirken yakalanan, tamam mı? Bu tarz suçları işleyen, suçun en şerefsizini, en aşağılığını, en adisini işleyen, işlemeye cesaret edenlere devlet mor kimlik verecek. Tamam mı? Mor kimlikle biz bu işi kökünden çözeriz arkadaşlar. Kökünden, hiç kimsenin burnu kanamadan. Nasıl çözeriz? Şimdi adam diyelim ki İstanbul'da çocuklara tecavüze yeltendi, taciz etti, bilmem ne, yakalandı. Adam oradan kalkıyor, Afyon'a geliyor. Aynı suçu Afyon'da işliyor. Afyon'dan kalkıyor, Niğde'ye gidiyor. Niğde'de aynı suçu işledi. Halk yakaladı, linç etmeye kalkıyor falan. Aynı adam bu sefer Niğde'den başka bir vilayete gidiyor. Şimdi bunu önlemenin tek yolu var arkadaşlar. Mor kimlik. Hani bizim kendi üzerimizde taşıdığımız kimlikler var ya, üzerinde TC numarası olan. Devlet bu tarz suçun en şerefsizini, en aşağılığını, en adiliğini işlemeye cüret edenlere devlet ne diyecek? Sen benim Kurtuluş Savaşı'nda ağır bedeller ödeyerek, ki kaldı ki şimdi halen bizim çocuklarımız bedel ödüyor, işte yurt dışında, yurt dışı hep şehit oluyor. Benim Çanakkale'de, Irak'ta, Suriye'de, Bosna Hersek'te, orada burada bedel ödeyerek, Kurtuluş Savaşı'nda bedel ödeyerek kazandığım bu kimliği sen taşıyamazsın kardeşim diyecek. Ya sen şerefsiz bir suç işlemişsin. Suçun en şerefsizini işlemişsin. En aşağılığını işlemişsin. Sen mor kimlik alacaksın. Ve sen 5 yılda, örneğin 3 yıl neyse artık onu uzmanlar karar verecek. Sen gözetim altında tutulacaksın. Zaten ne olursa da oluyorsa da o mor kimlikten sonra olacak. Yani adam bir çocuğa tecavüz etmeye kalkarken yakalandı veya bir kadını taciz ederken veya birden fazla kadını taciz ederken birden fazla kadını da taciz ettiği tespit edilmiş, yakalanmış. Bundan dolayı da cezaevinde ya. Cezaevindeki yetkilimiz, bizim memurumuz, müdürümüz, artık kimse. Devlet diyecek ki oradaki yetkili, gel buraya, bak sen cezaevinde bir sene yattın çıkıyorsun ama sen benim Kurtuluş Savaşı'nda kazandığım bu beyaz kimliğimi taşıyamazsın. Bu temiz kimliğimi taşıyamazsın. Taşıyamazsın. Ben sana şimdi mor kimlik veriyorum. Sen kendine şu süre zarfında dikkat edersen, ben sana tekrar kendine çeki düzen verirsen, kendine bir ayar verirsen Ben seni tekrar eski kimliğine kavuştururum. Ama sen bu suçtan dolayı tekrar benim karşıma gelirsen şartsız seni idam ederim diyecek. Bu arada tecavüz edip öldürenler de hızlı bir şekilde idam edilecek. İdamların tamamı da mağdur olan ailelerin gözünün önünde yapılacak. Tamam mı? Sen bir mor kimlik uygulamasına geç. Bak bakalım nasıl düzeliyor. Bak bakalım nasıl düzeliyor. Sen mor kimlik uygulamasına geç. Adam elektriği mi üstüne alacak? 5 katı. Adam suyu mu üstüne alacak? 5 katı. Adam arabanın satışını mı alacak? 5 katı. Adam hastalandı, hastaneye mi gitti? Oradaki güvenlik çıkacak diyecek ki kardeşim sen mor kimlik sahibisin. Devletin sana ayırabileceği doktor yok. Yok. Burayı terk et. Git nerede tedavi olursan ol. Nasıl oluyorsan ol diyecek. Hastaneye de kabul etmeyecek. Hastaneye de kabul etmeyecek. Bu mor kimliklilerin öyle bir burnunu sürteceksin ki bir daha kimse o suçu işlemeye cüret etmeyecek. Velev ki Ziya aynı suçu bir daha mı işledi? Hızlı bir şekilde idam edeceğim. Böyle iş olur mu arkadaşlar ya? Böyle iş olur mu? Bu kadar hukukçularımız var, profesörlerimiz var, şu var, bu var. Örneğin ben mesela şimdi 3 tane petrolüm var. Ben İşkur'dan adam alacağım. İşkur bana adam yolluyor. Adam sabıkalı tam olabilir. Yani her sabıkalı olan kötü insan değildir ki. Adam işi bozuluyor, çeki yazılıyor, senedi yazılıyor, cezaevine düşüyor, sabıkalı. Adam trafikte kavga ediyor, bir tokat atıyor, adam düşüyor, 3 gün 5 gün neyse hastanede yattı diye onu da hapse atıyorlar, o da sabıkalı. Yani her sabıkalı insan şerefsiz insan değildir arkadaşlar. Her sabıkalı insan kötü insan da değildir. Ama bakın bu suç, suçların en kötüsü, kötünün en kötüsü, şerefsizin en şerefsizi. Bir insan buna önce yelteniyorsa, yeltenmeye başladığında devlet hemen oradan tavrını koyacak. Diyecek gel buraya. Bak sen böyle bir suç işlemeye çalışıyorsun. Ben seni 3 kere 5 kere yakaladım. Bundan dolayı da sen sabıka kaydın var. Ben senin elinden şu temiz kimliğimi bir alayım. Sana bir mor kimlik baba. Ha, al, şu, al bu bakın mor kimliği. Ondan sonra sen anayın bilmem neyini görürsün. Ondan sonra devlet işini biraz daha böyle rolantiye koyar. Nasıl koyar? Bir daha söylüyorum. Mor kimliği olan adam hastaneye gitti. Devlet diyecek yok kardeşim ben sana ayıracak doktorum yok. Bu adam karakola gitti değil mi? Karakolda da kardeşim sen mor kimliğin var. Önce şurada dur bakalım bekle. Sen bizi meşgul etme. Sen bizi meşgul et. Şurada bekleyeceksin sen. Sana buradaki bu insanlar temiz insanlardan sıra gelirse biz senin şeyini şikayetini dinleyeceğiz. Aynen böyle devlet diyecek ki mor kimliği olana diyorum bak ha, mor kimliği olanlara ciddi bir uygulama yapılacak. Ciddi bir böyle bir baskı olacak. Adam evini kiraya veriyor. Kira kontratı yapacak. Ver kardeşim kontratını, kimliğini. Adam bakacak mor kimlik. Aa vallahi diyecek. Kardeş senin mor kimliğin var. Ben sana evimi kiraya veremem. Böyle. Adam işe işçi alacak. Şimdi mesela alışveriş merkezlerine on binlerce çocuk giriyor çıkıyor. Orada güvenlikçi hemen çıkacak kapıya diyecek ki mor kimliği olanlar giremez kardeşim. Mor kimliği olanlar alışveriş merkezlerine, tiyatro salonlarına, sinema salonlarına giremez. Giremez kardeşim ya. Giremez. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey var mı ya? Sen o çocuklar, lan çocuklar ne istedin sen lan? Lan çocuklar sen ne hallolur ki? Yani bu küçücük çocuğa sen tecavüz ettin, öldürdün veya öldürdün. Yani ne hallettin kardeşim ya? Sen hangi işi hallettin ya? Şimdi bu kızcağız öldü. Hangi iş halloldu? Ben konuyu çok merak ediyorum ya. Konuyu çok merak. Hangi iş halloldu benim kardeşim? Sen bana bir söyle bakalım. Böyle iş olur mu? Bu ne şerefsizlik ya? Bu ne aymazlık? Bu ne adilik? Bu ne aşağılık? Suçun şerefsizinin şerefsizinin en şerefsizini işlemiş. Şimdi bunu idam edeceğim. Ama bu tür suçlara da yeltenmeye kalkanlara da mor kimlik baba. O zaman ne olacak kardeşim, tamam, mor kimliği olan adam çalışacak mı? Çalışacak, tamam. Yolda çalışsın, otobanda çalışsın. Beni ne ilgilendiriyor? Tarlada çalışsın. Geçsin kundura boyacılığı yapsın. Beni ne ilgilendiriyor ya? O mor kimliği alırken düşünecekti. Bakın içten içe, içten içe bu o kadar güzel düzelir ki. Ama tecavüz edip öldürenlerin hepsini idam edeceksiniz. Yani ben kimsenin yarasını deşmek istemiyorum ama 2000'li yıllarda ki o zaman da herkes biliyor o zaman ülkenin durumunu da o zamanki durumunu da biliyor. 2000'li yıllarda bir hırsız eve giriyor, hırsızlık yapmaya 9-10 yaşında bir çocuk çıkıyor. Su içmeye çıkıyor yavrucak. Su içmeye çıkıyor. Hırsız o çocuk kendisini gördü diye boğarak öldürdü. Boğarak öldürdü. Şimdi sen bak gördün değil mi? Bak suçun da artık bu suç, bu artık suç olmaktan çıkmış yani bu başka bir şey olmuş. Yani adam hırsızlık yapmaya gidiyor. Tesadüfen o evdeki 9-10 yaşındaki çocuk da kalkıyor. Onu gören hırsız beni gördü diye tespit eder diye çocuğu boğarak öldürdü. Ya arkadaşlar olmaz ya. Bu kadar anaların, babaların, bu ailelerin yüreği yanmasın, yanmasın. Ayıp. Ayıp. Ya şu kızı öldüren adamı var ya, yani böyle var ya, böyle böyle parçalara ayırmak istiyorum ya. Parçalara ayırmak istiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen bu çocuğu öldürdün, ne geçti lan eline? Lan ne geçti ne? Eline ne geçti? Sen hangi işi hallettin? He? Yazık ya, yazık, yazık. Öbür o İstanbul'da çocukların ırzına geçen, yok eve hırsızlık yapacağım diye gelip de 9-10 yaşındaki çocuğu boğarak öldüren. Ya abi bu tür suçları hızlıca idam edeceksin. Ve mağdur olan ailelerin gözü önünde idam edeceksin. Böyle bir şey var mı abi ya? Bu ülkede mor kimlik uygulaması uygulansın. Yemin ediyorum size bakın her şey o kadar güzel olur ki. Mor kimliği olmayan herkes birinci vatandaştır zaten. Birinci sınıf. Birinci sınıf vatandaş, kaliteli vatandaş, dürüst vatandaş, namuslu vatandaş. Mor kimliği olan her insan bir defa insan değildir. Onunla ticaret yaparken 10 kere düşüneceksin. Onunla alışveriş yaparken 10 kere düşüneceksin. Evini kiraya verirken 10 kere düşüneceksin. Onu işe alırken 10 kere düşüneceksin. Çünkü onun mor kimliği var.
Bundan sonra mor kimliği olanlar düşünmeli. Bizde ülkemizde tam tersi. Dürüst ve namuslu insanlar sürekli böyle tedirgin, korkuyor ne olacak, ama şu olmasın bu olmasın. Ben Türkiye'de mor kimlik uygulamasını hızlıca geçilmesi gerektiği kanaatindeyim. Örneğin o Hollanda'dan kadın buraya tatile geldi. Kadının çocuğunu uçuruma attı, yuvarladı ya bizim kendi ülkemizin vatandaşı. Şimdi bu böyle bir suç olabilir mi ya? Kadın Hollanda'dan bizi insan bildi, adam bildi. Ülkemize tatile geldiyse suç mu işledi? Suç mu işledi? Ayıp ya. Bizim de Hollanda'da, Almanya'da, Fransa'da yaşayan milyonlarca insanımız var ya. Ayıp ya. Ya biraz bunun çerçevesinin çizilmesi lazım. Devletin duruşu, vatandaşın duruşu. Bu konuda hepimiz tek birlik olarak böyle tek yürek. Tek yürek, yumruk gibi böyle böyle demir yumruk. Kodumu oturtturacağım böyle. Böyle bir şey var mı ya? Hem sen o Urfa'da örneğin Urfa'da tacize şey yap. Urfa'da yakalasınlar sen linç etmeye çalışsınlar. Urfa'dan git şeye oradan Antep'e. Antep'te halk seni yakalasın tacizcisin diye. Oradan kalk Niğde'ye git. Niğde'den Afyon'a git. Afyon'dan Isparta'ya git. Durmadan kaçıyor adam. Tacizci. Pis bir suç işlemiş. Böyle olmaz arkadaşlar. Mor kimlikle biz bu işi son derece profesyonelce, güzelce çözeriz. Sizden çok rica ediyorum. Ben bu tarz videolarım YouTube tarafından kaldırılıyor. Ben rica ediyorum bunu paylaşın arkadaşlar ya. Yani bu bir kafanıza yatıyor mu yatmıyor mu? Mor kimliği olanlar farklı. Yani diğerleri daha üst sınıf insanlar. Anlatabiliyor muyum? Ben Çanakkale'de bedel ödemişim ya. En ağır bedelleri ödemişim. Benim o bedel ödeyerek kazandığım kimliği ben gidip tecavüzcüye vereceğim. Ya niye vereyim ben ya? Ben dünyanın salak insanı mıyım? Dünyanın salak milleti miyim? Benim dedem, nenem, atam, ecdadım gitsin Çanakkale'de şehit olsun. Koca imparatorluk yıkılsın, yeniden ülke kurulsun, milyonlarca insan şehit olsun, kolu kopsun, bacağı kopsun. Ve halen şehit olanlar var. Halen, halen, halen. Ben kalkacağım, tecavüzcüye kimliğimi vereceğim. Kurban ederim o kimliği ona. Kurban ederim, kurban ederim. Tecavüzcüsün sen. Sen tacizcisin lan, pisliksin sen. Adi aşağılık adam diyeceğim. O kimliği ona vereceğim. O kimlik onun böyle suratına yapışacak. Kendine çeki düzen verdi verdi. Vermezse aynı suçtan bir daha devletin karşısına gelse devlet idam edecek. Yani vaktinizi aldım, özür diliyorum. Çok doluyum. O kızı öldüren kim olursa olsun, kim olursa olsun, cinsi, cibiliyeti ne olursa olsun, inanın böyle var ya, yani anlayın ya, anlayın ya. Öyle şeyler yapmak istiyorum ki onlarla böyle. Ya bu çocukla sen öldün, neyi hallettin lan? Lan hallet şuna bak ya. Allah hepimizi korusun. Çocuklarımızı, hele hele bu çocuklarımızı korusun. Ya rica ediyorum bu videoyu da lütfen, çok rica ediyorum. Elden ele, elden ele yayın ya. Lütfen. Çünkü daha önce ben o biliyorsunuz savaş olan bölge var. Orayla ilgili de böyle iki video çektim. O videolarımı da YouTube kaldırdı. Ben sizden rica ediyorum paylaşın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin çocuğunu Yüce Rabbim korusun. İnşallah bu uygulamaya geçeriz.